Merhabalar.
Merhaba, buyurunuz, buyurunuz gelin.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Vahap Başkanımıza selamını getirdik.
Aleykümselam, başımız üstüne geldiniz Rabbi.
Gelebilir miyiz?
Gelin, gelin benim, gelin, gelin, gelin. Sizin başkanınıza da başımız üstündedir.
Ferhat teyze bakayım ya.
Sen gelmeyeceksin.
13.8 tansiyonun.
Ben başka bölgedeyim Ferhat teyze.
Hocam 13.8. Tansiyon hastalığın var mı? Şeker hastalığın, tansiyon hastalığın.
Vallahi yok, şimdiye kadar görmedim.
Ha, güzel, tansiyonun güzel.
Yalan.
170 hocam şekeri.
170 tamamdır. Bak hava çok sıcak. Çok terliyoruz bu aralar. 10 bardak suyun altına düşmemen lazım günlük.
Demek ondan ne?
E tabii ondan. Anlatabiliyor muyum? Ayrıca bak susuzluk halsizlik yapar.
Evet.
Uykuya meyil yapar.
Yarın gelecek.
Yarın mı gelecek?
Salı günü.
Bu bozmuş.
Ferhat teyze gidiyor.
Ben de cuma günü kesin.
Tamam.
Ne halde kesin.
Öyle.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak çeşitli hastalıklara bağlı olarak evde sağlık ve bakım hizmetlerine ihtiyaç duyan özellikle palyatif dönem hastalar ve yakınları açısından çok önemli bir değere sahip bu hizmetler. En önemlisi de vatandaşlarımızın kendi hanelerinde ücretsiz ve periyodik olarak gerçekleşiyor bu hizmetler. Diğer hizmetlerimizle birlikte toplamda 2022 yılının ilk 7 ayında toplam 8330 haneye girmiş bulunmaktayız ve yaklaşık 49.000 adet farklı hizmet sunmuş bulunmaktayız.
Yani babamız gibi sayıyorlar. Hizmet çok güzel.
Sana.
Yemek götürüyorlar, yıkıyorlar, tıraş ediyorlar, her şey yapıyorlar.
Gece gündüz yatıyoruz da daha ediyoruz.
Sizin hizmetinize çok memnunuz. Allah razı olsun size. Başımız üstündesiniz. Siz olmazsa biz ne yaparız bu yaşlılar? Çok memnunuz, çok çok memnunuz size. Belediye yardım ediyor, yemekimizi getiriyor, banyomuzu yapıyor. Geliyorlar, hizmet çok yapıyor. Geliyorlar, temizlik yapıyorlar bize. Bir de şey için de geldi, sağlık için de geldiler. Biz bilmedik bu yani bu şeyler oluyor. Duyduk böyle, duyduk, duyduk. Müracaat ettik, geldiler, Allah razı olsun. İyiydiler.
Amcacığım, artık bize ufaktan müsaade. İnşallah hizmetimiz aynı devam edecek.
Çok çok memnunum hizmetinize.
Gelecekler.
Çok.
Allah razı olsun başkanınıza da.
Ha böyle hizmetler.
Selam söyleyin başkanınıza da. Başımız üstündedir.
Aleykümselam. Baş üstüne söyleriz tabii.
Vallahi çok memnunum.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Büyükşehir Belediyesi Evde Sağlık Hizmetlerinden geliyoruz.
Tanışıyoruz.
Başkanımız Vahap Seçer'in selamlarını getirdik.
Teşekkür ediyoruz.
Daha sonra siz hastaya
Ah, teşekkür ederiz.
Merhaba Ayşe Hanım, nasılsınız?
Olduğuma şükür iyi.
Merhabalar Ayşe teyzeciğim, merhabalar, hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani günü neydi bilemiyorum. Yalnız aldılar, kan aldılar, tansiyon ölçtüler.
Hocam 12.7 tansiyonu.
12-7.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Yani uzun konuşamıyorum, boğazım kuruyor, ağzım kupkuruluyor.
96-76.
Diğer günlerde de sana yapman için egzersizler, ödevler veriyorum. Onları yapıyor musun?
Tamam biliyor, aynı kendi söylediği gibi biliyor, yapıyorum arada.
Onları muhakkak yap, tamam mı? Onları yap ki faydasını göresin.
Arada yapıyorum. Tabii.
Peki fizik tedaviye başlamadan önce ne rahatsızlığın vardı da ihtiyacın oldu? Yani bak sen o demirle, walker'layken şimdi artık bastona geçtin.
Hiç yürüyemezdim.
Hatta zaman zaman hiçbir şey olmadan
Ondan bastona geçtim.
Evet, evet.
yürüyor.
Tamam, geldi.
Geldi mi? İyi, rahatsız etmiyor değil mi?
Şimdilik yapıyor.
Tamam. Doğru çekiyoruz. Evet. Uzattın şimdi. Güzel. Çek kendine. Harikasın. Çektin kendine. Çektin. Uzattın. Uzat, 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 uzat. Güzel. Çek kendine. Bravo. Uzat, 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 uzat. Evet. Çektin. Şimdi bunu birazcık büküyoruz. Evet, bu bükülü. Ne yapıyorduk? Bunu düz bir şekilde havaya kaldırıyoruz. Bükmeden. Evet, parmak uçlarını kendine çektin. Kaldırdın, tuttun, tuttun. İndirdin şimdi. Çok güzel. Kaldırdın, kaldır. Evet, indirdin. Kaldır çiçeğim. Bravo sana. İndirdin. 1, 2, 3, 4, 5. İndirdik. Karşıya bakıyoruz. Aferin sana. Bravo.
Evet, bravo. Dik dur, tamam mı? Aferin sana.
Biz burada evde sağlık hizmetlerini oldukça geniş kapsamlı ve takım çalışması halinde sürdürüyoruz. Hem doktor, hem hemşire, hem fizyoterapist hizmetlerin haricinde aynı zamanda bakım, temizlik ve sosyal çalışmacı ekip arkadaşlarımız da var. Hepimiz bir bütünün parçaları gibiyiz. Birbirimizi sürekli destekliyoruz, birbirimize sürekli alışveriş içerisindeyiz ve bu şekilde ortak bir hizmeti yürütmeye çalışıyoruz.
Rahatsızlığım benim dizlerimde. Bu ameliyatlı, bu ameliyatsız. Bu da ameliyat olacaktı. Bu fizik tedavisine başlayınca unuttum, bu ameliyattan vazgeçtim. Ötekinden daha iyi oldu. Bu da biraz iyileşti tedavi yapa yapa. Öyle olunca işte idare ediyorum. Şimdi kalkıyorum şuradan şu tepsimi, orayı dabal dubal gidip onu alabiliyorum. Ama eskiden bu demiri alacağın elime yürüyeceğin. Tabii öyle, öyle öyle elimi öyle öyle ettiğimi bilirim.
Evet.
Uzanıp alamazdım.
Hoş geldiniz. Ay mendille mi karşılayayım, ne yapıyorsunuz?
Merhabalar. Mersin Büyükşehir Belediyesi Evde Sağlık Hizmetlerinden geliyoruz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Vahap Başkanımızın selamlarını getirdik sizlere.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Genel olarak temizlik hizmetimizi zaten aktif şekilde alıyorsunuz.
Var, evet.
Hizmetimize dair olan düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz kısaca?
Aa, vallahi o kadar hani başkan geldi, hani şimdi övmek falan değil yani, ama gerçekten o kadar duyarlı ki hani bizlere yardım ettiği için ona sonsuz teşekkürler.
13.7 hocam tansiyonu.
Tansiyon gayet güzel. Kronik hastalık olarak hangi kronik hastalığınız var?
Kendinize bakabilirim. Sadece anji oldu. Kalp, evet.
Anjiyo.
Parmağınızı geçin şöyle. Çevirin bana doğru. Şekerinize bakacağım.
Vertigom var. Mesela ses tellerim bozuldu.
146 hocam şekeri.
Harika. Ne zaman kahvaltınızı yaptınız?
Ay çok iyiler ya, sağ olsunlar, hemen ilgilendiler.
Evet.
İlacımı falan verdiler, kendime geldim yani.
Evet. İyi, süper. Çok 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 sevindim. Size şunu önerim. Eğer şu an için hayatınızı idame ettirme konusunda size hayati bir sıkıntı oluşturmuyorsa, fikrim zaten dahiliye görünmüşsünüz.
Ellerine sağlık.
Çok ilgililer. Bu temizliğe gelen kızlar da benim aynı çocuklarım gibi. Zaten öyle görüyorum. Sadece yardımcımız. Ben o gözden görüyorum. Çünkü benim çocuklarım aklıma geliyor. Hiçbir şey söylemiyorum. Kendileri zaten gerekeni yapıyorlar. Teşekkür ederim onlara. Aynı benim yani anne kız nasılsa anne evlat böyle.